Pay ölçer yönetmeliği yürürlüğe giriyor. Yeni sisteme göre merkezi ısıtmalı binalarda bundan böyle her daire tükettiği kadar yakıt bedeli ödeyecek. Ancak çoğu apartman sakini ve yöneticisi durumdan habersiz.
Pay ölçer, merkezi sistemle ısınan binalarda her dairenin yakıt harcamasını ayrı ölçen bir sistem. Sistem aidat masraflarını düşürüyor, her daire tükettiği kadar yakıt bedeli ödüyor. Yeni Enerji Verimliliği Kanunu'na göre 2 Mayıs'a kadar tüm merkezi ısıtmalı binalarda pay ölçer bulunmak zorunda.
Yeri geliyor kışın evimde oturmuyorum. Kaloriferimi boşu boşuna kullanmış oluyorum ve parasını ödüyorum. Halbuki ısınmazsam evimde olmadığı zaman ücret ödemeyeceğim. Dolayısıyla benim için ekonomik olacaktır.
İyi bir sistem. Herkes kullandığını ödeyecek.
Merkezi ısıtma kullanan yaklaşık 1 milyon 800 bin daire sahibi Kasım ayından itibaren aidat ödememe hakkına sahip olacak. Binalarına pay ölçer takılmadığı takdirde apartman yöneticisi hakkında suç duyurusu yapılırsa yöneticiye 1600 lira para cezası kesilebilecek. Apartman yöneticileri ise durumdan habersiz.
Konudan haberimiz yok. Sizin sayenizde haberimiz oldu. Mutlaka bizleri de etkileyecektir. En kısa zamanda tedbir alıp apartmanda oturanlara duyurmamız gerekecektir konuyu.
Bize niye ödetilsin yani? Yapılırsa iyi olur. Ama ne kadara mal olur onu da bilmiyoruz. Nasıl bir sistemdir onu da bilmiyoruz. Yani bu sistem yeni mi çıktı?
Uygulamayla enerji masraflarında %40 tasarruf sağlanması hedefleniyor.